Bahar aylarında yapılan ağaç budama işlemleri Bursa'da farklı noktalarda görülüyor. Fakat yanlış yapılan bu işlem ağaçlara zarar verebiliyor ve o ağacın ölmesine sebep oluyor. Kestel Ziraat Odası Başkanı Eyüpkılıç, işinin uzmanı olan kişilerin ağaç budama işlemi yapması gerektiğini söyledi.
Bir çınar ağacının budamasıyla bir çam ağacının budaması bir olmaz. Bir leylandinin budamasıyla bir incir ağacının, zeytin ağacının, bir süs bitkisinin budaması bir olmaz. Bunu anlamak için ne yapmak lazım? Uzman ekiplere çalışmak lazım.
Ağaç budama işlemini bilmeyen kişilerin ağaçlara zarar verip öldürdüğünü belirten Kılıç, bu işleme özen gösterilmesinin gerektiğini vurguladı.
Biz de görüyoruz sahada. Adam eline bir tane destir almış, bir tane buçku motor almış. Har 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 kesiyor ama ne kestiğini de bilmiyor. Bir orman bölgesinde bir budama varsa mutlaka onların başında bir orman mühendisi vardır zaten. Bunlar dikkatle incelenir ve orman mühendisi dışında bu budamalar yapılmaz, bu temizlikler yapılmaz. Buradan rica ediyorum. Bu bizim görselimiz, bu bizim emeğimiz. Adı üstünde Yeşil Bursa. Buna mutlaka özen göstermemiz lazım. Ehil ekiplerle bunları budama yapmamız lazım.
Eyüpkılıç, yol kenarlarında ve site bahçelerinde özellikle elektrik hatlarının geçtiği alanlarda yapılan ağaç budama işleminin tecrübesiz kişilere verilmemesi gerektiğini ifade etti.
Site yöneticisi bir adam çağırmış, diyor ki bunları buda. Ya adam eline, hayatında eline dersleri almamış. Tarımın ne olduğunu bilmiyor. Vermiş adama 1000 lira yövmiye, gelmiş orada ağaçları, geçen Bursa'ya giderken Bademli tarafında bir siteyi gördüm. Ya içim acıdı. Ziraat odaları var, tarım il müdürlükleri, tarım ilçe müdürlükleri var. Efendim bu işi bilen park bahçeler var. Buralardan yardım alınırsa daha ehil, daha profesyonel şekilde budamalar olur. Yazıktır, bir ağaç kolay yetişmiyor çünkü. Tepesini aldığın an o çam ağacı ölmüştür. Ve 3 ay sonra görürsün ki çam ağacı kurumuştur.